Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sonunda yanık ahıra geldik. <clears throat> Bir bakmam lazım neler var, neler yok. Bir yudum kahve içim geberdim. Ee, bu arada arkadaşlar dün kazandığımız şu kurtlu kıyafeti de giydim. Bir farklılık olsun dedim. Bu arada şu silahları da çok harcamak istemiyorum. Gerçi beyzbol sopamız varmış. Ona bir geçelim arkadaşlar. Kana susamış bela. Biz de susadık aslan. Hayırdır? Uf, adam var ya resmen uçurdum arkadaşlar. Gel aslanım, sen orada mıydın? Ben seni hiç fark etmedim. Öl hadi bakayım. Koçsun. Ha, şunu da öldürelim. İçeri girmenin bir yolunu bul. Burada bir etkileşimimiz var arkadaşlar. Bu değil. Hmm. Ha, yanınızda balta olması lazım arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla şu taşları falan sopa da varsa ki varmış arkadaşlar. Buradan burayı yaparak yanınızda malzeme yoksa girip halledebilirsiniz. Şöyle burnunun dibine kadar gidecektim bunun ben aslında da olmadı. Bakalım bizi burada neler bekliyor. İşte yağmacı ama sandık nerede dedi. Bilmiyorum. Oğlum ne güzel uçuruyor bugün zombilere ya. Acıma yok. Acıma yok köpeklere. Bakalım başımıza başka ne belalar gelecek. Şuna yandan bir yanaşalım arkadaşlar. Belli buralara geleceğiz. Ya da kaçarız en kötü. Bir aç zombimiz var. Ha, sandığı gördüm arkadaşlar yukarıda. Ama şunları da bir takip edelim. Olay yeri incelendi. Olay yeri inceleme ekibiyiz arkadaşlar. Tamamdır. O ne? Yabani dev var arkadaşlar. Bu bizi yer burada. O yüzden şurayı açsam görmedi. Güzel, çok güzel. Olay yerini inceledik. Ayak izlerini takip et. Diğer ayak izi nerede bitiyor? Şimdi arkadaşlar. Şeytan diyor ki git yanaş şunu. Şunu bir tane vurup silaha geri geçip kaçabilir miyim? Oo, o da bize vurdu. Sen bana mı vurdun sen? Ha? Hayırdır? Seninle uğraşamayacağım. Aa, baga girdi. O sen ne biçim vuruyorsun lan? Sen vurma. Hayvan arkadaşlar ya. Resmen hayvan. Ha bak, ayak izi buradaymış. Şunu bir haklayalım arkadaşlar. Zombi köylü. Maşallah dayanıklı bir zombi köylüymüş. Lan ölmedin sen. Şunu bir inceleyelim. Tamam. Olay yeri incelendi. Diyor ki içeriye gir. Kilitli. Anahtar arayacağız. Anahtar burada mı?
Ha yok, arka tarafta bir yerdeymiş arkadaşlar. Pardon. Şöyle bir gideceğiz. Şurada da bir ayı var ya. Ayıya bak ayıya. Ama yani bir tane vuracağım ya, canım çekti. Selamünaleyküm. Oo, sen vurma ayı. Ben sana vururum. Sen gelme. Sen gelme. Ah, tamam. Güzel vurduk. Benim şu artık V I P silahlara bir gitmemiz lazım. E, buralara bakıyoruz. Bir şey yok. Ha, kitap gibi bir şey var. Arkadaşın yanında bir grup zombi getirdi. Onları püskürtmeyi bitirdiğinde beni kuyuda bulabilirsin. Orada saklanacağım. Buradan çıktığımda sen öldün. Kuyu, kuyu, kuyu burada arkadaşlar. Şu kuyuya bir bakalım. Anahtar bulundu arkadaşlar. Tamamdır. Artık eve girebiliyoruz galiba. Şuradan da şu telefonu alak ya arkadaşlar. Ben bunları geri dönüşümde seviyorum. Oh, oh, beyler, beyler, beyler sakin. Beyler sakin. Tamam. Hepinize yetecek kadar sopam var. Aslında ben bu güzel sopayı bunlarda kullanmakla hata yaptım ama bitmek üzere zaten. Biz şuna geçelim. Ne oldu? Kapıyı kırıyoruz arkadaşlar. Biliyordum, o lanet sandıkla uğraşmamalıydım. Ne oldu lan? Bu lanet kargoya ihtiyacın var. Otelde bulabilirsin. Bobo Bodrum'da dedi ve son nefesini verdi arkadaşlar. Yazık. Hiç sevmezdim. Şunlardan toplayalım, bandaj yapalım ya. Biz e, baştan beri söyleyeceğim şey buydu ama arkadaşlar. Tamam. Bu kısım bu kadardı arkadaşlar. Yaklaşık beş dakikada bir hallettik. Şimdi buradan otele geçeceğiz. Orada görüşürüz.